Günaydın.
Günaydın. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Milena ile el sıkışmamıza çok az kaldı. Dedemin benim için koyduğu hedefe de ulaşmama, yani Aksvade'nin tek sahibi olmama da çok az kaldı. Ama elimde tek bir engel var. Onu da aşamıyorum.
Ne o?
Tedavi için mail attığım bütün kurumlar olumsuz yanıtla dönmüş. Ve kimse beni iyileştirebileceğini söylemiyor.
Engel dediğin yaşamama ihtimali mi Meyra?
Evet. Başka ne olabilir?
Nerelere mail attın, hepsi mi olumsuz dönüş yaptı?
Evet.
Ben de bakayım onlara.
Bazıları birkaç test daha istemiş tekrar değerlendirmek için. Ama formaliteden de olabilir.
Sen yine de o testleri gönder bence. Yani olumlu bir şey de olabilir. Bakarsın.
Tekrar gideceğim hastaneye bugün. Testleri yaptırdım. Sonuçları yarın çıkarmış.
Bana da yolla sonuçları, bir yere göndereceğim. Bu arada akşam evlilik yıl dönümü için program yaptım.
Saat yedi uygun mu?
Uygun.
Ben eve geçiyorum. Ercan?
Meyra selamlar. Maalesef Henry'nin öğlen programı doluymuş. Görüşmeyi en erken akşam yediye ayarlayabiliyorum.
İyi de benim akşam programım olduğunu biliyorsun.
Efendim Meyra?
Ofiste misin?
Şimdi çıkıyorum, adliyeye gidiyordum. Bir şey mi oldu?
Ee, bizim akşam yemeğimiz vardı ya. Biz onu yarına alsak olur mu?
Niye? Bir sorun mu var? İyi misin sen?
İyiyim, iyiyim. Sadece Henry ile toplantımızın saatinde bir değişiklik oldu. Ercan aradı. Sadece bu akşam müsait olduğunu söyledi. Yarın da Pelin'le görüşecekmiş.
Evlilik yıl dönümümüz bugün Meyra.
Biliyorum. Yani biliyorum ama... Mirana'yı ne kadar istediğimi biliyorsun sen de. Şöyle yapalım istersen. Yemek saatini değiştirelim. Yani bir iki saat ileri atarsak ben toplantıyı hızlıca bitirip gelirim. Mesela sekize, dokuza.
Tamam, unut gitsin. Direkt iptal edelim. Sana iyi toplantılar.
Alo. Selim.
Ha, Selim Bey, iyi akşamlar.
Hayırdır?
Meyra biraz içti de onu yalnız bırakmak istemedim, eşlik edeyim dedim.
Meyra.
Biraz yorgun düştü galiba.
Meyra. Meyra uyan.
Geldik mi?
Aynen, aynen geldik. Hadi in.
Tamam geliyorum. Dur.
Dikkat et.
Meyra, çok keyifli bir akşamdı. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim yardımın için. Milena için.
Her zaman. Yarın görüşürüz o zaman.
Yarın, ne, ne yarın ne var ki yarın?
Henry bu akşam katılamadı bize. Baş başaydık. Eski günlerdeki gibi.
Ne diyorsun lan sen?
Selim.
Yürü Meyra hadi. Niye içtin ki bu kadar? Hastasın sen, dikkat etmen lazım.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeceğim sana. Dur bir dakika bana bak. Ben bundan sonra canım ne isterse onu yapacağım. Yapamadığım her şeyi yapacağım. Haksızlık bu. Haksız, bana haksızlıkla yapılan. Ben bunca sene, bu kadar zaman uzun, sağlıklı bir ömrüm olsun diye dikkat ettim. Boşuna, boşuna etmişim bak. Ölecekmişim. Madem öleceğim. Canım ne isterse yapacağım bundan sonra.
Dikkat et.
Canım ne istedi biliyor musun?
Canım seni aramak istedi. Aradım mı? Aramadım. Çünkü Henry yemeğe gelmedi. <coughs> Henry yemeğe gelmeyince Selim'le yemeğe gidelim dedim. Yiyemediğimiz yemeği yiyelim diye. Ama seni aramadım. Neden? Çünkü sen yüzüme... Neden yüzüme kapattın ya? Niye yüzüme... Sen nasıl benim yüzüme kapatırsın ya? Sen, ben artık insanlara ne söylemek istiyorsam onu söyleyeceğim. Her şeyi canım ne istiyorsa herkesin yüzüne söyle, söyledim işte. Söyledim. Yüzüme kapatamazsın. Kapatamazsın yüzüme. Canımı yak, canımı yakanlar var ya, canımı yakan. Hepsini paramparça edeceğim. Hepsini paramparça edeceğim.
Ben aslında aradım seni Beyran. Ama telefonum kapalıydı.
Aa,
Ya.
ben hiç yanılmadım. Hiç yanılmadım. Ben hep emindim. Özellikle konu sensen.
Ne?
Biraz önce sana ne dedim hatırlıyor musun? Hatırla.
Ne dedin?
Canım ne isterse onu yapacağım.
Evet.
Hadi canım. Sema'ya yaptığım uyarı işe yaramış. Demek yakalanma korkundan kurtulup sonunda benimle görüşmeyi göze alabildin. Bugünleri de mi görecektik?
Bundan sonra böyle. Çok az kaldı. Selim'den kurtulup Aksel'leri yok ettiğimizde bizim zamanımız başlayacak.
İnan hiç fark etmez. Eninde sonunda kurtulacağız Selim'den.
Artık Aksellerle savaşacak kadar güçlendin. Selim'den kurtulmamızı da sağlayacaksın.
İlk önce Selim'i Çetin'in gözünden düşüreceğiz. Sonra da o evi başlarına yıkacağız.
İyi geceler meraksız damat.
İyi geceler Yeliz Hala.
Ee, bu aşk yuvasının diğer üyesi nerede? Ben niye ikinizi bir arada yakalayamıyorum hiç?
Meyra bu akşam erken yattı.
Neden, hasta mı?
Yok ya, yorgunmuş sadece.
Ha. Ben de yorgunum. Sen bana Dil Şahmeran'ın T C'sini vermedin ama ben kendi olanaklarımla bulup Cengo'ya gittim. Bulduklarımızı öğrenmeyi hak etmiyorsun ama... Neyse, hadi büyüklük bende kalsın.
Çok teşekkür ederim Yeliz Hala. Ne dedi peki? Muhtemelen suç işlediğinin farkında olmayan dedektif arkadaşın.
Diş Şahmeran Bursa'nın bir köyünde doğmuş. Doğumundan bizim eve gelinceye kadar hakkında tek bir bilgi bile yok.
Nasıl yani?
Nasıl yani, ben orasını bilemem. Cengo'yu Bursa'ya gönderdim. Yani yirmi yedi yaşına kadar bir insanın herhangi bir yerde hiçbir kaydının bulunmaması sence de şüpheli değil mi? Ya bu kadın okula da mı gitmedi?
Şüpheli diyemem ama garip bir durum olduğu konusunda haklısın.
Her şey garip. Bütün parasını Amerika'da bir hesaba gönderiyormuş.
Amerika mı?
Hı hı. Sara adında bir kadına. Şimdi Cengo Bursa'dan dönsün, araştırtacağım bu kadını.
Beni de bilgilendir bir gelişme olursa olur mu?
Aa, bakalım. <laughs> Neyse, bilgilendiririm tabii. Hadi ben kaçtım. E sen de oturma. Karının yanına git, tek başına uyumasın.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Günaydın.
Günaydın. Bunlar ne?
Almanya'da bir kanser araştırma merkezi var. Onlara mail atmıştım. Geri döndüler dün gece. Seni iyileştirme ihtimalleri varmış.
Nasıl yani?
Yani attıkları mailde diyor ki kesin bir şey söylemek için bir takım testler yapmak lazım ama ön değerlendirmeye göre yüzde elli bir gibi bir ihtimal söyledi yaşaman için.
Sen ne zaman attın ki bu maili?
İşte araştırıyordum. Sonra bu merkez önüme düştü. Öyle yani ben de bir şansımı deneyeyim istedim.
İyi de benim sonuçlarım, raporlarım sende yoktu.
E, doktorundan istedim. Yolladı o da. Ee, bu son yaptığın testler vardı ya, onlar bir çıksın. Bu merkeze de yollarız. Öyle zannediyorum ki kesin bir şey o zaman çıkar. Sen de bir incele ama bu T hücre tedavisiyle alakalı da bayağı detaylı şeyler yazmışlar.
Teşekkür ederim.
Ne oldu Cengo?
Yeliz, bir şey buldum ama çok enteresan bir şey.
Ne buldun?
Sana şimdi bir tane video atacağım, hemen izle onu.
İyi tamam, hemen gönder.
Teyzeciğim, e, bu köyün en eskisi senmişsin. Ben sana birini soracaktım. Dilşah, Dilşah Yıldırım. Bu köyde doğmuş. Tanıyor musun?
Efendim anneciğim.
Ah, yavrum, nasılsın Selim'cim?
Bir anne çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Eyvallah, ne olsun. Köyde cümbüş var. Sen çok mu yoğunsun?
Biraz yoğunum.
Ha, ben de acaba niye Meyra'yı yalnız bıraktın diye merak etmiştim. E tamam o zaman e, çocuğum ben kapatayım. E, daha sonra konuşuruz olur mu?
Bir dakika, bir dakika. Ne yalnız bırakması ya?
E, haberin yok mu?
Neden haberim yok mu anne?
Meyra burada.
Ne? Ne, ne yapıyor orada? Niye orada?
Gel kendin sor canım.
Gel. Şimdi konu komşu sana ürünlerini tattırmak istiyorlar tabii. Ben gidip onları toplayayım bence. Sonra kapımıza dayanmasınlar. Hiç çıkarma ayaklarını. Çıkarma, geç öyle ne olursun.
Yok, terlik giyerim ben.
Emin misin?
Hı hı.
İyi tamam. Al o zaman. Heh.
Tamam.
Ben iki dakikaya geliyorum. Sen keyfine bak ne olursun. Çayını demle. Burası senin de evin. Tamam mı? Ben iki dakikaya geleceğim.
Buradayım ben, merak etme.
Buradasın. İyi ki buradasın. İyi ki geldin. İyi ki kırmadın bizi. Bizim için çok önemliydi Meyra. Teşekkürler. Gerçekten. Hı. Keyfine bak. Hadi.
Gel bakalım küçük bey.
Meyra nerede?
Bilmiyorum Selim Bey. Ben Meyra Hanım'ın talimatıyla küçük beyi biraz dolaşmaya çıkarmıştım.
Dur amcacığım. Meyra!
Hümeyra Aksel Keskin'in merkezimize iletilen test sonuçları uzman ekibimizce incelenmiş, bulguları tedavi protokolümüz için uygun bulunmuştur.
Meyra.
İyi geceler.
Bu akşam menüde helva yoktu.
Ben kavurttum.
Çok da severim. Ne zamandır yememiştik.
Yememiştin çünkü şekerine dikkat etmen lazım.
Babacığım yiyebilirsin. Şekerini az koydurdum. Zira rahmetli de yaşarken pek tatlı biri değildi. Hah, işte onun karşısında suratım aynı sizin gibi olurdu.
Birinin helvası mı bu? Kimin?
Ah, Dilşah'ın.
Gene ne münasebetsizlik peşindesin Yeliz. Yani hiç de tatlı bir şaka değil bu. Hem zaten helva da güzel olmamış.
Hayır babacığım, şaka falan değil. Ah, siz duymadınız mı? Haberiniz yok mu? Dilşah ölmüş.
Hem de ta otuz sene önce.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Söyleyecek söz bulamıyorum.
Ben de sana, ya ben senden nasıl özür dileyeceğimi bilmiyorum. Ya ben senin ölü olduğunu bilseydim hiç böyle davranır mıydım?
Kadersiz kızmış. Genç yaşında öldü gitti. Yazık. Mezarı bile ah, bakımsız kaldı. Ne geleni var ne gideni. Ben de arada uğrar, otları yolarım.
Bana inanmıyorsanız kimliğine bakın. Sen Bursa'nın Sislikaya köyünde yirmi beş Nisan bin dokuz yüz yetmişte doğmadın mı?
Burası oğlum bak, Dilşah Yıldırım.
Ve yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz doksan beşte de Mevta ölmüş. Ya. Yalnız benim böyle anlamadığım bir şey var. Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum da bir türlü bulamıyorum. Hani sen ölüysen ya nasıl hala buradasın?
Gerçekten inanamıyorum. Yani ben böyle saygısızlık görmedim. Bilmeden, etmeden.
Nedir bu mezar olayı Dilşah?
Anlatacağım, anlatacağım. Tansiyon aleti buradaydı değil mi?
Orada.
Tansiyonum düştü. Önce bir ölçeyim de. Aman her şey üst üste geliyor be. Bu ne?
Nene.
Şurada bir şey var.
Neredesin sen saatlerdir? Ne işin var burada? Meyra sana soruyorum, cevap versene.
Niye bağırıyorsun?
Bana köyde olduğunu söylediler. Kalktım geldim, eve gittim, evde yoksun. Köy meydanına gittim, yoksun. Soruyorum, kimse hiçbir şey bilmiyor. Telefonu da evde unutmuşsun. Neredeydin?
Yürüyüşe çıkmıştım.
Tanımadığın bilmediğin yerde yürüyüşe mi çıktın sen?
Evet.
Sen hiçbir şey söyleme Meyra. Hiçbir şey söyleme.
Hatırlamıyorum. Buraya nasıl geldim, niye buradayım bilmiyorum. <laughs> Hatırlamıyorum. Ben bilmiyorum. Niye buradayım? Ben sizin evdeydim ve ben buraya geldim. Bilmiyorum bana ne oldu. Bilmiyorum. Çok korktum.
Korkma. Korkma, ben yanındayım.
Yalnız ölmek istemiyorum. Ben sensiz ölmek istemiyorum. Sensiz ölmek istemiyorum.
Bugün ne oldu biliyor musun? Kanser Araştırma Merkezi'nden haber geldi. Testlerini incelemişler. Seni tedavi edebilirlermiş. Ağladığıma bakma, mutluluktan.
Gerçekten.
İyileşeceksin Meyra, ölmeyeceksin. Bunların hepsi geçecek. Hepsi geçecek. Bütün bunların hepsini unutacağız. Bana bak. Her şeyi konuşacağız. Ne oldu, nasıl bu hale geldik? Bundan sonra hep yan yana olacağız.
Beni bir daha asla bırakma.
Seni seviyorum. Seni seviyorum Meyra.